İyi akşamlar dostlar. Arkadaşlar biz hisse senetleri baktığımız zaman hangilerinin hacmi fazla, hangileri en fazla yükselmiş, hangileri düşmüş, kaç tanesi arkadaşlar yükselmiş, kaç tanesi düşmüş, kaç tanesi yatay hareket etmiş hep beraber bakalım. Şimdi arkadaşlar işlem hacmi olarak baktığımız zaman ilk beş on hisseye Türk Hava Yolları arkadaşlar dokuz milyar T L'nin üzerinde arkadaşlar bir işlem hacmi gözükmüş. yüzde beş nokta altmış beş arttı. Pegasus'a baktığımız zaman dört milyar T L'nin üzerinde yüzde iki nokta seksen sekiz arttı. Akbank'a baktığımız zaman dört milyar altı yüz seksen milyon T L yüzde iki nokta seksen iki arttı. Sasa'ya baktığımız zaman dört milyar altı yüz yirmi altı milyon T L arkadaşlar yüzde iki virgül yetmiş dokuz arttı. İş C T R, Yapı Kredi arkadaşlar, Ereğli, Vestel, Zoren en çok arkadaşlar hacimleri artanlar ve hepsi de bunların artı arkadaşlar, onu da söyleyelim. Hatta bir de Astor'u söyleyelim arkadaşlar. İlk on hissemiz bunlar. Peki yükselen üç yüz yirmi tane hissemiz var arkadaşlar. Baktığımız zaman Megap, Osman, Seykim, Vestel, Bülbüloğlu Vinç Sanayi, Yataş, Senkron, Dobur, Anele, Matrix, Yunsa, M M Cas, Diyoboya, P S D C T, Şeker Finansal Kurumu, Kimmer, Ekiz ve Eukyo arkadaşlar ve Tuclk tavan giden hisseler olarak karşımıza çıkıyor. Bunları söyleyelim. Toplam arkadaşlar on dokuz tane hisse tavan. Baktığımız zaman arkadaşlar Beşiktaş, Metur, Birikim Varlık Yönetimi, Kredi Factoring arkadaşlar, İCUX, bunlar da arkadaşlar taban olan hisseler. Ee, e, ve T D G O, Ak Enerji, Yayla, Söktaş ve Rodiga'da arkadaşlar toplam on tane hissede en çok düşen hisseler olarak karşımıza çıktı. Hayırlısı olsun bakalım arkadaşlar. Tabii üç yüz yirmi tane yükselen, yüz doksan tane düşen ve geri kalanlar da arkadaşlar beş yüz otuz iki hissenin geri kalanları da yatay hareket olarak karşımıza çıktı. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.